Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight 2'ye yepyeni bir seriye yeniden başlıyoruz. Bu sinematiği geçiyorum çünkü bununla ilgili daha önce full game çekmiştim. Onu izleyebilirsiniz hikayeyle ilgili. Bu arada kanalımıza yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Evet, bugün kapşonu çıkınca bir garip oldu ya. Kapşonu bir çıkarayım bari. Şimdi bu Shadow Fight 2'ye bak tekrar söylüyorum. Bakın bu idmanlar muhabbeti var. Abi bu mobilde nasıl yaptın falan filan diye soruyorsunuz. Bakın mobil değil. Bakın ekranda da hemen Joy-Con diye uyardı. Bu Nintendo özel bir özellik. Bunu şeyle yapanlar varmış. Ulan ben bir tane video çekmiştim ya. Onu umarım silmemişimdir. Bir tane video çekmiştim, arkadaşıma VS atıyordum. Kameraya kurdum. Üstlerime onu şey yapmam lazım. O VS'yi atmam lazım. Geri çık. Şimdi geri, şunları açmamız lazım. Bu şurası rastgele. O çok akıcı geldi. Bayağıdır oynamayın. Şurada 7 tane boss var. Geri gel. Aga. Ya çık butonu. Aa, eksiymiş lan. Ben ne diyorum, niye çıkmıyor? Şimdi hikayeye dalış yapacağız. O burada 4. Oğlum mobilde yapmıyorsunuz şunu ya. 4 tane save dosyası var. İstediğin gibi başla diyor. İstersen 4 tane başlayabiliyoruz. Bu çok güzel. Tekrar hoş geldin çırak. Sanırım bedenini kaybettin ve yardıma ihtiyacın var. Evet, daha fazla diyelim. Abicim daha fazlaya bastım ben, bir ilerlesene. Ha. Tamam. Bak. Şimdi sen diyor ki şeylerle yürü diyor. Tamam. B ile ne yapıyoruz? Ha, tekme atıyoruz. Tamam. Bu arada çok hızlı geçtim. Hızlı. Neyse, hikaye full game kanalda var. Önemli değil. Hikayeye bu fazla dalmayalım bence. Ya da ben konuşmayayım ya hikayeyle ilgili. Hadi bakalım. Kenji karşısında. Aha, vuramadım. Aha, headshot vurdu. Abicim vurdukça bana titreşim geliyor. Çok pis dayak yiyorum. Ağzını kırdım. Ağzıma ağzıma vuruyor. Ben vurdum. Şimdi sen ağzını kırdım. Bu kadar da şans. Aha, vurdum. Güzel. Oğlum tekme atma. Niye böyle, böyle ya? Of, çok fena. Bitiriş vuruşuydu. Kritikti. Kritikti gerçi gamepad daha fazla titriyor. Güzel. Kaydımız çalışıyor değil mi? Tamam, güzel. Güzel. Şimdi eğer bu şeydeki özellik mi acaba bilmiyorum. Special Edition diyenler var. Eğer normal orijinal Shadow Fight 2 ise %100 bitirme yapmak istiyorum. Yani %100 oyunu hiç bitirmedim. Gerçi onu video dışı yapsam daha iyi olur. Facecam gözüküyor altta. Onu o şekilde neyse gözüksün ya, facecam ne oluversin ya. En azından biraz daha facecam küçültebiliriz ya da gerek yok. Kenji'yi hallediyoruz.
Devam. Yazılar zaten hepsinin aynı. Yapabileceğini biliyordum. Şimdi kendine bir silah al diyorsun. Tamam. Menüye gitmek için artı butonuna bas. Oo, haritalar arası geçiş burada. Oğlum çok akıcısın dostum. Çok güzelmiş. Aga yani şunu yapın. PlayStation'ım yok gerçi. Niye böyle bir şey dedim ki? Bu şekilde ölemezsin. Şimdi sana şeytanlardan birine meydan okumanı öneriyorum. Lynx'e meydan okumamızı öneriyor. Onu nerede bulabileceğini biliyorsun diyor. Haritayı aç diyor. Artı butonuna basalım. Kavga. Huzurumda güzel kurçuk kim diyor. Zamanımı senin gibilerini dövüşmek için harcayamam diyor. Tamam. İşte senin emrimdeki en zayıf çırak, önce onu yen. Tabi yenebilirsen o zaman benimle dövüşme şerefine erişeceksindir diyor. Hemen 300 lira para verdik bu oyuna. Umarım beni mücevherdir, zümrüttür, altındır. Onları kasmakla uğraştırmaz oyunu umarım. Bakalım göreceğiz. Oyunu biraz oynayalım. Bugün Lynx'i alabilir miyiz bilmiyorum. 20-25 dakikalık bir video çekmeyi düşünüyorum. Şu an 4 dakika oldu ama ben bunu 25 dakikada çekeyim. 20 dakikaya indiririm büyük ihtimal. Combo üstadı olduk. Güzel. Scene'i indiriyoruz. Bu arada bunun okuşu farklıdır ama bakmayacağım. Geçen var ya Special Edition yok, ne Special Edition ya. Shaders'ın full game'i bulabilirsiniz. Tabii Shaders oyunun hikayesi bitmedi. Chapter 1, 2, 3 şeklinde kanalda full game 3 chapter'da birleştirdim. Full game olarak bulabilirsiniz. Orada bazı okunuşlar bu arada ben Reno okunuşunu Reno diye okuyordum genelde. Reno'nun okunuşu öyle değilmiş. Orada nasıl okuduğumu <laughs> çeviriden baktım, şu an hatırlamıyorum. Bu arada silahımız düştü. Hadi. Şu tekmeye nefret ediyorum ya. Normalde şey tekmesi daha güzeldi. Güzel. Yani dönerek gidiyordu ya. O tekme daha güzel. Tam anlatamadım ama şaşkınlık etkisi iyi. Hadi bakalım. You win. Tamam. Suikastçı birlik lideri benimle dövüşmeye değmezsin. En azından Sin ile yaptığın savaş eğlenceliydi diyor. Görüşürüz dedi. Görüşürüz canım. Bölüm 1. Yeniden doğan kahraman. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sesler iyidir umarım. Ben kulaklık takmıyorum. Kulaklığa gidiyor olması lazım. Mehi bizimle çalışmak istiyor. Burada hayır dersek ne olur olduğunu biliyorsunuz birçok kişi ama ben yine de hayırı seçim. Yani hayır seçelim. Bak bak bak. Lütfen diyor. Lütfen lütfen lütfen. Oğlum bunu normalde böyle değil de değiştirmişler bunu. Normalde trip atıyordu. Bu sefer yalvarıyor. Ama hacı başka tuş yok, mecbur tamam diyecek. Doğru karar. Söz veriyorum. Savaş tezgahları hep iyi falan. Neyse geç ya. İlk tavsiyem turnuvalarda para kazanmak. Tamam güzel. Her aşamada rakipler daha güçlü ve ödüller artar diyor. Bu arada buraya imkansız oldu ve buraya gireceğiz. Ama gel gelelim. Bakın burada dövüşmek şey veriyor. Para ödülü veriyor. Mücevher veriyor. Burada dövüşelim. Hadi bakalım. Maymun kral. Ulan ne maymun kral ya? Maymunla dövüşeceğiz. Kafam gitti be maymun kral. Facecam'in kalitesi biraz videodan dolayı bir, bak ışık açılınca aydınlanıyorum. Işık gidince sönüyorum.
Maymun kralı bir ara yaptığımda maymun kral taklidi. Maymun kralı ağzını kırdım. Niye taktım ben bu adama ya? Maymun. Maymun. Maymunla dövüşürken bir ara maymun taklidi falan da yapmıştım. İyi maymun taklidi yapıyorum aslında ama bugün yapmayacağım. Çünkü bilmiyorum, yaşlanıyoruz artık ya. Çocuk değiliz. İşte değişiyorsunuz diyorsun da değişiyoruz. Ne yapalım, hayat değişiyor. İnsan şey yapası gelmiyor. Ama bugün gaza gelsem yapabilirim. Belki bir 1 milyon abonede ya da 500 binde, hadi ya da 100 binde. Biraz daha çıtayı düşürelim. Hadi. Uy güzel, indirdik. Maymun kralı da indirdi. Ya oğlum niye kral diyorum hala ya. Sinir oldum ya kendi kendime şu an. Maymun. Abi bir git ya arkadaş. Jeton ve Lynx korumana yenmek için donanım al diyor. Güzel, seviye 2 olduk. Öğren. Şunu öğrenelim artık ya. Oo, Dojo adı vermişler bura. Normalde bura Dojo değildi. Dur bir dakika, B ile yapıyorduk. İşte bu ya. Ben onu yapmak istiyorum ya. O tuşa alışamadım bak. Profile gidelim. Göster bana. A. Tamam. Şimdi haritana dönebilirsin. Yolculuğuna devam edebilirsin diyor. Devam edelim. Tuşu minnacık bir şey, ağzını kırdım. Bulmak kolay değil ki. Yolculuğumuza devam edeceğiz de aga. Bizi haritaya atma. Şimdi mağazaya bir dön. Alabileceğimiz bir silah var mı? Yokmuş. Para yok yani. Şimdi R tuşu diyor. Yukarıda R tuşu hangisiydi lan? Ha tamam, buldum. Bir tane zırh alalım. A butonuna bir bas. A'ya basalım. Gidik şeye basmayalım bence. Satın al. Zırhın ikinci seviyesi tamam. 3 kapalı. Sonrasında miğfer alamıyoruz çünkü tüm parayı zırha verdik. Miğfer alsak iyiydi. Çıkalım buradan. Haritaya dönelim. Ha, mağazaya basıyormuşum. Ben ne diyorum? Niye gariplik var? O parlıyor aga. Onu niye parlatıyorsunuz ki? İmkansız. İmkansız da bir denemek istiyorum. Senin gibi böylesine önemsiz bir yaratık benim için uçsuz bir meydan okuma olur. Yok olmaya hazır ol demiş küçük adam. Niye okuyorum ki oğlum? Ben bunu full game yapmışım. Hala okuyorum ya. Çünkü bazen okuyamayacağım. Sonra editte kesmeye gideceğim. Mesela güzel okudum. Bu tuğlayla bu arada Shadors'la karşılaşıyoruz. Daha önce beni yendin falan filan diyor. Orada muhabbetleri okuyun yani. Tuğla bayağı bir bilenmiş yani gölgeye. Şimdi hadi bakalım. Headshot vurduk. Oh güzel kritik vurduk. Abi bana vursan ne olur? Çok merak ediyorum. Büyük ihtimal tek atacak.
O tek atmıyormuş. Çünkü, kafadan tek atar. Çünkü kafada miğfer yok. Tamam neyse ya. Yukarı tuşuna nasıl basıyoruz lan? Ha. Çıkış. Çıkalım, imkansız da miğfer de alalım da ondan sonra deneriz. Miğfer için para. Bu arada kaç para veriyordu bura? Yani bir harfi değiştirsen yok, Thor oluyor yine. Torn. Thor'un biraz değişiyor oluyor. Hadi bakalım. Silahın saldırısını sevmedim bak. Havaya gittiği için boşa saldırdık. Oho, silahlarımızı düşürdü. Oğlum şu tekmemi yapar mısın? Atıcı. Ha, daha atıcılar açılmadığı için. Kritiği o mu vurdu? Güzel, biz vurmuşuz. Bir daha kritik daha. Güzel. Oğlum bu tekmelere çok itiyor ya. Bu oyun bayağı gelişmiş ha. Mobilde öyle değildi. Gerçi mobilde elle oynadığımız için daha rahat kontrol ediyoruz ama gamepad'de. Hadi. Tam ben tekme atıyorken. Güzel. Güzel. Bu sefer çok rahat indirdik. Silahlar çok sağlam vurdu. 100 altın. Tabi altını arttırma gibi bir muhabbet yok galiba. Hani reklam izleyelim de yok, öyle bir şey yok bunda. Reklam çıkarsa zaten oyun kendi kuyusunu kazar. Gittikçe altın artıyor bu arada. Jester. Bu arada ben sadece bosslardan gitmiyorum şu anda. Bayağı bayağı yan karakterlerle gidiyorum. Oyunu %100 bitirecek. Gerçi %100 bitirmeye de gidelim bunu. %100 bitirmeye konuşmalı olsun ya. Yorumsuz genelde full game videoları yorumsuz yapıyorlar genelde yabancılar. Gerçi yabancıların çoğu normal video da yorumsuz yapıyor. Yorumlu bir seri olacak gibi. Ağzını kırdım. Onu yapmak şöyle kaç yapmak istemiştim ama gamepad olmasına rağmen onu da başaramadık. Dokunmatikte de o gerçi onu bazen başaramıyoruz. Kontrol tuşlarının görünmez olması çok güzel yani. Şimdi bunu gelir bir yorum yazar. Abi o tuşları görünmez modu lütfen derler. Lan mod değil bu işte. Nintendo'da oynuyorum adama. Başta da bile Nintendo. Ya ben bazı insanların çok garibime gidiyor. Abi oyunun adı ne? Başlıkta yazıyor. Gözünü seveyim, başlıkta yazmıyorsa açıklamada linki var yani. Niye gidip soruyorsun? Ben bir yabancının bir videosuna gittiğim zaman oyun paylaşmış mesela. Ağzını kırdım. Tek de benim silahımı neyi nasıl çabuk düşürüyor ya? Adam oyun paylaşmış değil mi yabancı kanal? Ya ben bir açık şeyine bakıyorum. Siz söyleyin. O yeni çıkmış oyunlar için diyorum bu. Genelde yabancılara hepsine link koyuyor da ben hepsine koymuyorum. Yeni oyunlarda koyuyorum. Adam açıklamaya linki koymuş mu? Koymuş. Bir bakıyorum Android yazıyor. No, yani Android'e yakın da yazıyor. Mesela Comic Sans yazıyor. Apple'da var yazıyor. Bazen bazı oyunların çoğu Apple'a çok çabuk geliyor.
Android'e gelmiyor. Bazı oyunlarda Android'e geliyor, Apple'a gelmiyor. Öyle bir şeylik var yani. Gariplik var yani. Gene kaliteli oyunlar gerçi Apple'a geliyor genelde de. Hatıralar uyanıyor. Yıllar önce olan öykümü sana anlatayım demiş. Neymiş? Aa oğlum bu Special Edition ya. Bu öyküyü umarım tamamlamışlardır. Umarım. Çünkü bu hikayede bir eksiklik vardı. Hatırlarsanız bu şöyle göstereyim. Şimdi eski yaralar burada da var. Burada da var. Burada da var. Shogun'da da var. Burada oyun bir tekrar başa döndürüyor. O kapıdan tekrar başa bir sardırıyor ya. O sardırmada bu eski yaralar anlatılmıyor. Tekrar anlatılsa güzel olur. Gerçi burada direkt şeyle oynuyorsunuz. Burada zorluk seviyesi zor dese de Sensei ile oynuyorsunuz ya. Bir türlü aklıma gelmedi. Şurada miğferimizi de alalım. Yapıştır. Şimdi miğfer aldık. Başka bir şey var mı? Silah değişikliği yapabilirdik ama ona paramız yetmiyor şu anda. Bunu neyse, bunu seviye 3'e atlayınca direkt şuna atlarız. Geri gel. Her şeyde para harcamayalım. Bir saniye. Haritadan direkt şöyle yapsak haritaya geçer misin? Geçtin, güzel. Bak bunu sevdim. Artı butonunu aramaya gerek kalmayacak. Hala buraya imkansız. O zaman kolaydan devam. Şimdi Iron. Iron karşısına bakalım ne olacak. Oturak gıcırdamasını sevmiyorum. Şunu bir yağlasam iyi olacak da. Hadi bakalım Iron kaç oldu? Kaç dakika? 15 dakika olmuş. Tamam, biraz daha oynayabiliriz. Of, çok sağlam vurdu. Kritik bir vuruş. Tabii miğferimiz var artık. Miğferimiz var. Sen bizi Allah'ım cıvata sandın galiba. Akacağız, göreceğiz. Bizim amcamız, dayımız Vezirköprü İlçe Başkanı Arif Doğan. Evet, değişiklik yaptım. Lan bu espri yıllar, o şey ne yılı ya? Ne yılı ya? 2'ye 1 bir yerde yapacağım, yapacağım, yapacağım. Sonunda yaptım ya. Tutam şey yap, aslında short videosu yapasım vardı bir. Bununla ilgili aklımda bir şeyler de düşündüm, bir senaryo bile yazdım da. Ağzını kırdım. Boşa çok saldırmaya başladım bak yine konuşuyorum ya. Aha vurdu. Güzel. Güzel. Dostum, demin ben o kadar hareket ettim. Bir şeye yaramıyor. Hareket bir şeye yaramıyor. Hareket enerjini azaltır. Böyle işte gidersin. Şimdi demin benim Noob vs Pro gibi oldu ha. İlk başta şöyle aha yerleştir. Aa vuramadım bu sefer. Bu sefer Noob vs Pro'ya, ama ilk başta var ya çok boşa salladım ya. Tam şey gibi oldu. İlk başta Noob oluyorum, sonra Pro.
Silahı da istediğim zaman. Ha, bu hareket yapıyorum. Silah kısa menzilde kalıyor. O yapıştırdı ama savunmadaydık. Oğlum tekme. Ha, şunu yapmak istemiştim. Oğlum ağzını kıracağım. D-pad'le de çekemiyorum ya. Dokunmatikte oynasam yine aynısını yapamıyorum. Var ya, gamepad'in olması da bir şey fayda etmedi. Kaç kere var ya uçarak gitmek istedim tekmeyle. Yukarı D-pad asıldım. Ha, bu sefer yaptım ama savunmadaydı. Aga seninle savaşımız çok uzadı. Şuradan bir güle güle diyelim sana. Kritik eşyatı indir diyeyim. Cidden bayağı uzadı yani. Muhabbet muhabbet diye gidiyoruz ama bakalım. Evet, şuradan tuşlara ikiye bir bakmak zorunda kalıyorum. Alışamadım. Burası imkansız. Eski yaraları gele bölüm oynarız. Devam. Bir koruma daha alırız galiba. Torn yine mi ya? Ben bu böyle tekrar tekrar çıkınca bu yan yerle oynamak istemiyorum ama tekrar tekrar çıkması insanı sıkıntıya sokuyor. Hadi bakalım. Güzel. Oğlum takla atmak değildi. Şuydu amacım. Olmadı. İlkinde tepki vermiyor nedense. Bir gariplik var yani. Bak şimdi ayaktan gideceğim. Bak tekme atma, tekme atma. Neye göre algılıyorsun ayağı? Karakterleri mi karıştırıyorum ben şu an? Yok, güzel. Bir de var ya şu sarı işareti VS'lerde bize vermiyor onu. Orada çok kafa yakıyordu ha. Bir de aynı karakterler VS atıyorsun ya. Ondan dolayı sıkıntı oluyordu. Hadi bakalım. Biraz başım ağrı gibi oldu ya. Kritik vurdu. Şimdik. Atıcımız yoktu. Güzel. Tekmeleri de yapıştırdık. Tam güzel bir vuruş geliyordu. Yine tam vuruşta engelledi beni. İkidir Thor beni kesiyor. Thor. Şimdi espri yapmayacağım Thor'la ilgili. Kötü bir espri yaparım. Sonra bir video izlerken kendi videomu izlerken pişman oluyorum bazen. Ben ne demişim burada diye. Bu arada nane yiyeceğiz. Güzel vuruş.
Iskalamasa. Ya ağzını kırdım tekmeleri. Evet, kaybedeceğimiz belliydi ya. Panik savaşına geçtik. Alabilirdik ama alamadık. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi Thorn karşısında. Güzel. Oğlum karakter kılıç ha, benim silahım düşük geliyor ha. Birinci seviye silahla dövüşüyorum. Seviyeyi de yükseltmedim. Güzel, kritik kritik yerleştiriyoruz. Güzel. Var ya, çok iyi vurdum. Ağzını kırdım. O da güzel oturtturdu. Güzel tekme. Yapıştır. Güzel bir vuruş. Oğlum abi <laughs> enteresan bir olaylar oldu. Enteresan bir olaylar. Onu güzel. Güzel. You win. Devam. Şimdi biz güzel güzel. Profile gidelim. Seviye atlamamız iyi oldu. Şimdi iki seçenek var. Sağlık 120'nin altındayken %15 hasar verme varmış. İlk vuruş roundunda ilk üç... Ya kardeş geç ya. İlk 3 vuruş roundundan nefret ederim ben. Bunu aldık. Değiştiremiyoruz artık. Tamam. Şimdi burada ödüller varmış. Alalım. 5 vermiş. Bir daha al. Tamam, başka yok galiba. Şimdi geri... Ha, bir dakika. Menüye basalım bir. Mağazaya bir gidelim. Silah mağazasına. Okey. Miğferi vermek istiyor bize. 21 şeye veriyor. Hasar emme özelliği varmış. Yani Y tuşu mu? Kardeş kazara almayalım diye şey koymuşlar. Buna farklı tuşla alma koymuşlar. Oyun yapımcısı bunu da düşünmüş. Gamepad'le kazara gidip sen özel şeylerini harcama diye düşünmüşler bunu da. 20 taşa bunu alabilirim. 25'e bu, 20 bu. Şimdi tamam, şuna bir A diyelim. Yapıştır A'yı. Buna da Y diyelim. Yapıştır A'yı. Taşlarımızı harcadık, umarım bizi sıkıntıya sokmaz yani. Şimdi haritaya dönelim. Şimdi burada 300, tamam. Burada kolaya inmiş. Oğlum bu kadar da inmesen iyiydi. Bu zaten hepsi orada kalır. Kavga. Şimdi bir bakalım, bir bölümü tuğlayla noktalayalım bence. Tuğla karşısına bakalım neler olacak. Çünkü 24 dakika olmuş video. 20 dakika falan iner diye düşünüyorum hesaplamalarıma göre. Bir sonraki bölümü duruma göre atacağım.
Çok sağlam vuramadı ama bize ilk vuruşu o yaptı. Güzel bir kritik vuruş bekledim ama beklediğim kadar da can götürmedi. Tuttu attı bizi. Savunmada bekliyordum orada. Iskaladık. Tam şiş kebap yapacakken kaçtı. Shaders'ta bunlar parladığı için adam ne zaman kaçacağını anlat. Oyun bir an yani gösteriyor size. Parladığında rakip kaçacak demektir. O an ne yaparsanız yapın işlemez yani saldırılarınız. Yerdeyken bile o silahla vurmak kolay değil yani. Güzel. Tuğla'nın kafasına uçtum. Ve 1-0 öne geçiyor şu anda. İkinci round. Hadi bakalım. Şu şekil bir saldırı. Iskaladık. Savunmada bekleyip yine eşyatı ıskaladık. Iskalamaya devam. Ağzını kırdım ama ben onu yapmak istemedim hacı senden. Şunu istedim. Uçmanı istedim. Vay ya, ikidir iyi kaçıyor. Yine kaçtın. Tuğla inmek üzeresin. Güzel yapıştırdım. Hadi bakalım. Güzel. Tuğla indirdik. Güzel. Evet 2-0. Tuğla'yı da rahat bir şekilde indiriyoruz. Tamam diyelim. Ben anlamıyorum. Senin kadar küçük bir şey beni nasıl yenebilir diyor. Sonra diyeceğim. Mağazaya gitmek istemiyorum şu anda. Düellolarda gördüğünüz üzere 5 tane mücevher veriyor. Burada 8 tane. Burada vermemesi bir garibime geçti yani. Bir de burada veriyor. Çok az ya. Taş toplamamız biraz zor gibi de bilmiyorum, bakacağız. Neyse yavaştan bir bölümün sonuna gelen. Bir sonraki bölümde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.